İyi günler, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, size özel bir falla karşınızdayım. Bu fal beni dinleyen değerli abonelerime, değerli izleyicilerime ve tüm herkes için tuttum. En önemlisi bu falda dilediğimiz sağlık, sıhhat, iş, para, hayırlı evlatlar, hayırlı aile, hayırlı eş, hayırlı işler, böyle her şeyin hayırlısını ve sağlığın her şeyin hayırlısını versin Rabbim nasipse. Evet arkadaşlar, dileğinizi tutun. İçinizden niyetinizi edin ve gözünüzü kapatıp benim yaktığım şu anki dilek şeyini hissedin ve ona göre duanızı edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duanızı okuduysanız suyumuzu döküyorum. Dua bilmeyenler niyetini kalpten ve içten dilesinler. Ne dilerse dilesinler. Yeter ki içten ve kalben dilesinler. Dilekleri gerçek olur. Bunu size her zaman diyorum. Kalbinizi temiz tutun. İnsan her şeyi hani kalbinin güzelliğiyle yaşarmış. İçten dileyin ve inanarak dileyin. En önemlisi budur. Bazı şeylere inanarak dilediğiniz ve dinlediğiniz için hayatınızdaki bazı şeyler gerçekleşir. Önemli olan konulardan birisi hayatınıza pozitif bakmaktır arkadaşlar. Ne kadar pozitif bakarsanız o kadar güzelliklerle dolusunuzdur. Evet. Suyumuzun durulmasını bekliyoruz. Hayırlısıyla durulsun ve dileğimizi tuttuysanız şöyle gösterelim. Yavaş yavaş duruluyor ve şekillerimiz oluşmaya başlamış arkadaşlar. Suyumuzu kenara alalım. Her şey güzelliklerle olsun diyelim ve güzelliklerle başlasın. Suyumuz hemen hemen duruldu. Kapınızda çok güzel bir haberiniz var. Bu haberiniz bir ev almayı düşünüyorsunuz ya da bir araba almayı düşünüyorsunuz. Çünkü çok güzel bir mantarınız çıkmış. Alacağınız bu ev çok hayırlı bir ev ama maddi açıdan biraz sıkıntılarınız var. Bunu tamamlamaya çalışıyorsunuz. Maddi anlamda açıklarınız, paranızın yetmemesi olayı var. Bir Bankaya mı başvurdunuz, bir krediye mi başvurdunuz? Kredinizin gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Fakat bu konuda üzüntü, bir sıkıntılı bir haber alacaksınız. Maddi açıdan dediğim gibi sıkıntılarınız olacak. Krediniz onaylanmayacak arkadaşlar. Bu aralar bazı bu konuda sıkıntılarınız ve talihsiz beklentileriniz olacak. Yaşanan maddi sıkıntılardan dolayı da yalnız elinize çok yeni güzel fırsatlar gelecek. Hani derler ya, Mevlam bir kapıyı kapatırken diğer kapıyı açar. Evet, yeni bir iş veya yeni bir para kazanılan bir iş size tercih edilecek. Bu işte bir tercih yapacaksınız. İki tane veya üç tane yolunuz var. Bu yollardan birini tercih edeceksiniz. Ama mümkünse sizinle yanlış olan veya kötü olan yolu ısrar etmeyin. Kalbinizin sesini dinleyin. İçten ne dilerseniz olur derler ya. Buna bağlı dileğinizi dileyin arkadaşlar. Siz bir konuda bir yerden para beklentiniz var. Ailenizden hani hak ettiğiniz bir miras veya hak ettiğiniz bir para, yani eski iş yerinden çıkmış ya da tazminat olabilir. Ya da birinden bir para verdiyseniz bunun karşılığı, çünkü sizin paranız o, hak ettiğiniz para. O parayı bekliyorsunuz. Bu para size gelecek. Ve aile büyüklerinizden biri, ister anneniz ister babanız ya da işte dayınız, akrabanız olabilir. Birisi size yardım edecek para konusunda. Bu kardeşler arası veya akrabalar arası bu miras var. Bu miras alanında bir küslük yaşamışsınız. Bu miras dağılımı gerçekleşecek. Size gereken para gelecek. O para geldikten sonra az önce dediğim gibi bu istediğiniz ev olayı tamamlanacak ve bu istediğiniz evi alacaksınız arkadaşlar. Çünkü anahtarı sizde çıkmış. Bu evi aldıktan sonra sizin bir adağınız, sizin bir yerine getirmek istediğiniz bir adağınız olacak. İhtiyacınız olan parayı alacaksınız. İhtiyacınız olan ya da birine ihtiyacı olan birine bir yardımda bulunacaksınız. Bu yardım sahip olduklarınızın şükrü için, başkalarına da hani şükür etmesi için bir yardımda bulunacaksınız. Bundan dolayı bir hayırseverliğiniz görünüyor. O kişinin ya çocuğunun ya kendinin bir ihtiyacını karşılayacaksınız. Karşıdaki kişi hiçbir ağzını açmadan gözleriyle size minnettarlığını bildirecek arkadaşlar. Birine bir hediyeniz var. Siz annenize ya da babanıza bir hediye almayı düşünüyorsunuz. Bu hediyeyi alacaksınız arkadaşlar ve atanızı sevindireceksiniz. Yalnız bu hediyeyi aldıktan sonra hani anne baba duası çok önemlidir. Anne baba duası her işe yarar derler ya. Şöyle bir şey daha söyleyeyim ben size. Annenizin ya da babanızın hayır duasıyla çıkacağınız bu yolda size yeni bir iş teklifi, güzel yükselmeler veya işinizde güzel yükselmeler, kademe atlamalar, terfi etmeler, öyle bir şeyler görünüyor arkadaşlar. Gerçekten güzel ilerlemeniz var.
Eşinizle gayet iyi görünüyorsunuz. Bir sıkıntınız yok. Yalnız aranızda ufak ufak sorunlarınız var. Bu sorunlarınız, siz biraz ailenize düşkünsünüz. Eşiniz bunu kabullenemiyor. Bir hazmedemiyor. Ve sizin bir konuda bir pişmanlığınız ve hayal kırıklığınız var. Birine bir şey vermişsiniz. Bu insan size geri vermiyor. Ya da eskide yaşadığınız bir ilişki sizin hayatınız boyunca unutamadığınız bir pişmanlığa, bir hüzne arkadaşlar, acıya. Bunu hatırladıkça kendinize büyük bir acı veya büyük bir üzüntü hissediyorsunuz. Çok mu eski erkek arkadaşınız veya ayrıldığınız bir nişanlınız olabilirsiniz. Onunla sürekli bir hayal içerisindeymişsiniz. Mutlu olmak, evlenmek, yuva kurmak. Ama bu olmamış. Bunun üzüntüsü var üzerinizde. İkiniz de böyle bir ayrı ayrı yollar çizmişsiniz. Şu an ikiniz de farklı yerlerde veya farklı evlerdesiniz. Ya çocuklarınız var. Ama tekrardan bir karşılaşma görünüyor. Bu karşılaşma uzun bir bakış, bir yol ağzında görünüyor. Ya çarşı olabilir, ya gittiğiniz bir yemek, kafeterya gibi bir yerde olabilir. Güzel ilişkileriniz olmuş. Sadece bakışmayla geçiştireceksiniz arkadaşlar. Çok yakın 3-4 tane dostunuz varmış. Arasından biriyle bir bozulan dostunuz olacak. Arkadaşlığınızı artık bitireceksiniz. Bu kişi sizi menfaat için söylediğiniz bir konuda laf onun çok moralini bozduğu için size zıtlaşacak. Demek ki sizi menfaat için seviyormuş. Siz doğruları söylemişsiniz fakat o yanlış anlıyor. Bu kişiyle dostluğunuzu artık bitireceksiniz. Ve yeni bir ilişkiniz var burada. Biriyle bir tanışma yaşayacaksınız. Bu tanışmadan sonra bir evlilik görünüyor arkadaşlar. Böyle sürpriz şekilde ilerleyen, çok güzel ilerleyen bir yıldırım aşkı, bir evliliğiniz görünüyor burada. Ama şöyle bir şey, eşinizle iyi anlaşıyorsunuz ama eşinizin sizin değerinizi bilmediğini, yeterince üstünüze titremediğini düşünüyorsunuz. Artık hani onun ya da sizin yanlışlarınızın farkına vardı. Hani artık bir ortak noktada siz buluşmak istiyorsunuz. Yani ortak noktanız. Hayatınızda bazı kayıplarınız olmuş, bazı iniş çıkışlarınız olmuş, parasızlıkla yaşamışsınız. Birden zenginken fakir olmuşsunuz. Hani bir tepetaklı olmuş bir hayat var ama ona rağmen birbirinizden kopmamışsınız. Bu çok güzel bir şey. Size ihtiyacı olan birine bir yardımda bulunacaksınız. Bu bulunduğunuz yardımdan sonra bir kayıp var arkadaşlar. Bu kayıp ne dersem, siz önemli bir dostunuzu veya bir arkadaşlarınızı kaybedeceksiniz. Hani iş ortaklığa, iş menfaati düşünce aranızdaki dostluk bozulacak arkadaşlar.
Yeni bir ilişki dediğim gibi var. Bu ilişkiniz kurulacak. Ama bu ilişkide karşı taraftaki insan biraz lüksüne düşkün ve istekleri çok. Bazı isteklerini karşılamayabilirsiniz. Gerçekten çok istekleri olacak. Bu aralar ya çok çalışıyorsunuz ya çok geziyorsunuz. Üzerinizde çok büyük yorgunluk, böyle bir halsizlik, bir bıkkınlık var. Bu üzerinizdeki bıkkınlığı atmanız lazım arkadaşlar. Niye derseniz hafif böyle rahatsızlıklar, hafif bedenen yorgunluklar, psikolojik ve bedenen sizi hasta edebilir, yatağa düşürebilir. Geçici bir rahatsızlık görünüyor burada. Ve evli olan, şu an eşiyle problem yaşayanlar, geçici bir ilişki görünüyor arkadaşlar. Sizde eş aldatma, eşi kandırma, öyle bir olay görüyorum. Sakın böyle bir hata yapmıyor diyeceğim ama yapmışsınız ya da yapacaksınız. Bu eşinizin sizi anlamadığı yalnızlık. Evde kalabalıksınız ama tek başınasınız. Sizi anlamayan bir eşiniz veya çoluğunuz çocuğunuz var. Bunun duygusallığı üzerine kendinizi böyle bir yasak aşka sürüklüyorsunuz arkadaşlar. Umarım sizin için her şeyin hayırlısı olur diyelim. Siz bir rüya göreceksiniz ya da birine bir fal baktıracaksınız. Bu fal baktırdığınızda rahatsızlığınız var sizin. Bu rahatsızlığınızın iyileşeceği söylenecek. Bu haber sizi çok mutlu edecek. Bunun için de bir kendinizi gezmelere adayacaksınız. Çok geziyorsunuz. Çok dikkat edin arkadaşlar. Ama gerçekten sizin sezginiz de çok kuvvetli. Ne başınıza geliyorsa siz bunları daha önceden hissediyorsunuz. Çok güzel bir hayal gücünüz var yalnız. Ama çok zengin. Her şeyin hani böyle iyi tarafını istiyorsunuz veya iyi tarafını hayal ediyorsunuz. Hani başarı, aşk, mutluluk, böyle şeyleri hayal ediyorsunuz. Hani kötü tarafları hiçbir zaman aklınıza getirmiyorsunuz bile. Gerçekten bu konuda pozitif düşünüyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum. Okul hayatı veya iş hayatı var. Büyük bir başarınız var. Şurada bakın büyük bir madalyanız çıkmış. Sizi takdir ve tebrik edecek bir olayınız var. Burada bir inşaat çıkmış. İnşaatın 4 ya da 5 katlının 3. veya 4. katında oturacaksınız arkadaşlar. Anahtarınızı teslim almışsınız. Bir taşınma görünüyor. Bu taşındıktan sonra karşı komşunuz veya alt komşunuz biraz egoist, hani kendini seven, karşı tarafı düşünmeyen bir insan. Bununla ufak bir takıntı yaşayabilirsiniz. İlişkiniz biraz bozulabilir. Sizin aile hayatınızı, sizin mutlu bir evliliğinizi çekemeyen birisi bu. En ufak bu gürültüden rahatsız olup işte yapma etme diye sürekli bir serzenişte bulunan birisi.
Evinize iyi bir anne olmuşsunuz, iyi bir eş olmuşsunuz. Erkeğinize karşı veya hanımınıza karşı çok saygılısınız, çok fedakarsınız. Ama bu kadar çok fedakarlık yapıyorum da benim kıymetimi bilmiyor diye ara ara dertleniyorsunuz. Ya çok yakın bir arkadaşınız var, ona dert yanıyorsunuz. Ben dürüstüm, güvenilirim. Çünkü eşinizi daha önce ya biriyle bir yakalamışsınız ya biriyle bir konuşmasını yakalamışsınız. Siz bunu unutamıyorsunuz arkadaşlar. Ve bir de yakın bir arkadaşınız var sizin. Ahlakı değeri hani olmayan, zayıf, erdemsiz biri. Şu demek oluyor. Bu eşini aldatan biriyle siz bir arkadaşlık yapıyorsunuz. Bu arkadaş sizi bir hayal kırıklığına uğratacak. Zarar verecek bir erkek. Bu erkek size de musallat olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu ilişkide söz konusu güvenilmez bir sevgili olduğu için siz de bunları bildiğiniz için bunlara şahitlik edeceksiniz. Bundan ötürü bir bunalıma gireceksiniz. Hani kendinize zarar, ne konuda zarar? Aile huzurunuzun biraz kaçmasına sebep olacak. Kişiliğinizin biraz dağılmasına sebep olacak. Çevrenizdeki sıkıntılardan dolayı evinize bunu yansıtacaksınız. Gerçekten biraz kaba ve kırıcı olabilirsiniz. Ve size de biraz tehdit yapıda için maddi kayıplar, hani para kaybı, sizden de bu karşı tarafın bir beklentisi olacak. Arkadaşınız sizden bununla alakalı bir para isteyecek arkadaşlar. Şu an bir hastane işiniz var. Hastaneye sık sık gelip gidiyorsunuz arkadaşlar. Çok hassas bir dönemindesiniz ve ruh halinizde çok büyük bir değişiklik görüyorum. Bu değişiklik, anne olmayı çok mu istiyorsunuz? Burada bir bebek çıkmış ama bu bebek hep düşüklerle karşılaşılmış. Hani çok istenilen bir bebek var fakat olmayan. Çok iyi niyetlisiniz, çok sevecensiniz. Ama dediğim gibi bu bebek sizi biraz yaralamış. Hani evliliğiniz de çok iyi gidiyor, düzeniniz de çok iyi, parasal durumunuz da çok iyi. Tek sıkıntınız bu bebek arkadaşlar. Bu bebek için çok düşünüyorsunuz. Bir dönem bayağı bir uğraşmışsınız. Bayağı bir hastanelere gidip gelmişsiniz. Fakat kesin bir net sonuç alamamışsınız. Sonuç alamadığınız sizi biraz mahvetmiş, yani şanssızlığınız üzerinizde olduğunu, riskli bir gebelikler atlatmışsınız hep riskli. Çünkü o bebek sizin karnınızda durmuyor arkadaşlar. Bu büyük bir probleminiz var.
Bundan ötürü hani eşinizle bir konuşma yapacaksınız. Ya istersen ayrılalım ya da böyle devam edeceğiz. Bir evlatlık falan almayı düşünüyorsunuz. Ama hiçbir zaman çabanızdan vazgeçmeyin. Neye nasıl inanırsanız öyle olur. Çabalamaya devam edin. Tedavilerinize devam edin. İnşallah her şey yoluna girer arkadaşlar. Her şey istediğiniz ve dilediğiniz gibi olur. Çünkü çok iyi niyetlisiniz. Bu niyetinizi de gerçekten tebrik ve takdir ediyorum. Geleneklerinize çok bağlısınız. Yakında bir düğün veya bir nişana gideceksiniz. Burada geleneklerinizi sergileyeceksiniz. Ama yatan bir hastanız var arkadaşlar burada. Bu hastanız hani şöyle söyleyeyim, bir iyileşme yok ama Rabbim gittiği yere kadar diyorum. İnşallah hayırlı ölümler, hani acı çektirmeden bazı şeyler sonuçlanır. İnşallah Allah kalbinize göre verir diyorum. E, ve falımız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler.